Ben anons edeyim çünkü yılın en başarılı uluslararası opera ses sanatçısı gelecek.
Bu tabii, tabii.
Şimdi gerçekten başarılı
Yanlış bilmiyorsam uluslararası Avrupa'da 8 tane ödül aldı. Yanlış bilmiyorsam.
8'den biraz fazla çünkü başarı çok büyük. Kim gelecek? Efendim tenor Sedat Can Öztoprak geliyor alkışlarla.
Tenor.
Bak bak geliyor, bak ödül geliyor. Ödüle doymayan adam geliyor.
Ya
Sedat, ödüle doymayan adam. Abi Türkiye, Avrupa her yeri bitirdi ödül.
evet. Kaç ödül oldu Allah aşkına?
Vallahi Erkan, yüzü geçmiştir.
Ciddi misin sen?
He?
Özlem de diyor ki 8 diyor Allah aşkına.
Hayır. Ben de genelde demedim.
Ah Sedat'cığım.
Avrupa'da 8.
Bir zamanlar 8'di ama sonra <laughs> yüzü geçti.
Ha, bir zamanlar.
Buyur Sedat'ım.
Evet, herkese merhabalar. Öncelikle böylesine muhteşem bir akşamda Türkiye'nin en önemli ödülleri arasında gösterilen 11. Uluslararası Altın Yıldız Ödülleri'nde beni bu önemli ödüle layık gören tüm değerli isimlere çok teşekkür etmek istiyorum. Layık görülmüş olduğum bu önemli ödül güzel ülkem Türkiye'me ithaf olsun diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz sevgili Sedat'cığım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hemen takdim edelim ödülümüzü de. Şöyle verdim.
Çok teşekkür ederim.
Onu ben alayım. Heh, gel. Ölümsüzleştirelim de. Harikasın. Ayağına sağlık sevgili Sedat'ım.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi.